Yılan mı?
Anne.
Ne oldu Aysima?
Yılan.
Aa, yılan. Yılanı atalım hemen aşağı. Ay nasıl alacağım ben şimdi bu yılanı? Ay dur. Attım. Attım. Ah, ne oldu?
Anne kertenkele var.
Nasıl kertenkele? Ay burada da varmış kertenkele. Ay bir bakayım. Ay böcekler parkı istila etmiş. Ne yapacağız? Hemen alayım. Hemen alayım çöpe atayım. Ver bakalım bana. Ay ay elim ısıracak. Dur. Hadi çıkalım bu parktan. Hadi çık Aysima kay. Böcek kalmadı baksana. Kay bakalım hadi. Tamam kay. Aysima böcek var burada da. Aysima iki tane hem de. Ay ne yapacağız şimdi? Anıl. Dur alayım. Onları da alayım tamam. Onları da alıyorum. Ay şunlara bak. Ay kıpırdıyor.
Anne bu
Bunları da attım. Bunları da attım. Hadi kayabilirsiniz şimdi. Şimdi nereden kayıyorsun Aysima? Hadi oradan kayın. Ay bu ne ya? Her tarafta böcek var. Ne oldu Anıl? Ne oldu? Aa, kocaman böcek. Ay ne yapacağız Aysima? Buradan da kayma. Hadi anneciğim in. İn bakalım. Oradan değil, oradan değil. Isırır. Dur, kıpırdıyor. Aa, baksana yavaş. Aysima yavaş anneciğim ya. Isırıyordu seni. Dikkat et. Ay her tarafta böcek var. Ay yavaş onu da at. Aysima nereye attın anneciğim ya? Beni ısıracak. Yavaş dikkatli olun. Hadi başka tarafa gidelim hadi. Ay bu böceği alayım çöpe atayım dur. Aa! Ay şuna bakın. Tamam attım anneciğim hadi gidelim başka tarafta eğlenelim.
Oley.
Hadi şu sarı kaydıraktan kayalım hadi. Ay umarım orada böcek yoktur. Böcek yok değil mi anneciğim? Tamam hadi kayabilirsiniz anneciğim hadi kayın. Ay çok korkuyorum ben ya. Bu ne böyle? Her tarafta böcek kaynıyor. Parkın her yerinde böcek. Ne oldu Aysima? Ay yine gelmiş böcek. Bu ne böyle ya? Aysima bu ne böyle? Her yer böcek. Ya bu parkın her tarafında böcek varmış ya. Ne yapalım Anıl? Gidelim mi anneciğim parktan? Aysima böceği al anneciğim ben korkuyorum. Al çöpe at. At bakalım. Yavaş. Yavaş. Dikkatli. Aa, nereye geldi? Ay. Ay buraya geldi. Hadi gidelim anneciğim ben korkmaya başladım. Hadi.
Ben de.
Hadi gidelim. Böcekler.
Bakayım.
Ay yavaş yavaş ne yapıyorsun böceği? Ver ver. Şimdi Ezel'i ısıracak. Ezel'i ısıracak böcek. Hemen ben çöpe atayım bu böceği.